İngilizceyi acilen öğrenmen gerek.
Keltoş babana koş na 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 Keltoş.
Bana diyorlar ki şu havalara bak. Sanki trilyonu var. Bek va. Hı. Bek va. Hı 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 hı. Bek va. Hı. Bu da ejderhası olan kızlara gelsin.
Mən nələr arzu etdim, qarşıma çıxdı nələr, bəs hardan biləydim. Qismətimdir qəm kədər heç belə deyildi. Axı bilsən nələr oldu, ya yolumuz bağlandı, ya.
Dişim maralı, telli takalım. Hava çok sıcak, gölge bulalım. Tüm stresleri de artık bir salalım. Bu sıcakta biz anca yatalım.
Evlenmek istiyor musun oğlum? <laughs> Utanma utanma. Evlenmek mi istiyorsun sen? <laughs> Sen evlenmek mi istiyorsun oğlum? Ama sana kötü bir haberim var. Şimdi seni kısırlaştırmaya götüreceğim ben.
Sıçacağım ejderhanıza ha. Başka da bir şey demiyorum. Yeter lan. Diyorlar ki ejderhanız var, ejderhanız var. Diyorlar ki bokunuz var. Ağzınızın üzerinde. Hadi.
Let's start. Let's start with that first. Let's start. Let's start with that first.
Ya, geri zekalı seni. Ben sana demedim mi kilo vereceksin diye. Ha? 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 Ha?
Dokuz yabancı dil bilen Ugandalı Jennifer mutluluğu Adıyaman'da buldu.
Mutluluğu bırak, Adıyaman'ı nereden buldun amına koyayım?
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Merve Hanım, ne yapıyorsun?
Kahve yaptım da muhtar bey süt saracağım.
İyi de o boğa.
Boğa mı?